Seyyah oldum, gezdim gurbet elleri. Kâr etti canıma, yeter ayrılık. Anlataydım başa gelen halleri. Ölümden çok çektim beter ayrılık, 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 ayrılık. Ölümden çok çektim beter ayrılık, ayrılık, ayrılık.
Ölüm ile ayrılığı tartmışlar. 50 dirhem ağır gelmiş ayrılık. Yar benden istemiş bir tek hatıra. Gözlerimden yaş vereyim götürün. Ayrılık hasreti sığmaz satıra. Defterimi boş vereyim götürün. Ne dediyse boyun büktüm şartına. Dinmedi ki başımdaki fırtına. Tüm dertleri yüklenerek sırtına. Taşıyacak baş vereyim götürün, götürün.
Gurbet eli bizim için yapmışlar. Çatısını çok muntazam çatmışlar. Ölüm ile ayrılığı tartmışlar. 50 dirhem fazla gelmiş ayrılık, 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 ayrılık. 50 dirhem fazla gelmiş ayrılık, ayrılık, ayrılık.
Evet efendim. Bir hafta aradan sonra yine gönül dostlarıyla gönlü ve zamanı paylaşmak adına bir arada olmanın yürekliliği içerisindeyiz. Yüreğimiz sizlerle güç buldu. Hoş geldiniz, şeref verdiniz dostlar. Bu hafta muhabbeti Anadolu yaylasının dışına taşırmak adına bir konuğumuz var. Genç, yürekli, sanki cennet mekan, seyyahı gezer, Evliya Çelebi vasiyetini ona bırakmış. Ondan miras almış. Gittiği her yere varlığından haberdar olunup da açığa vurulabilme fırsatı bulunamayan ne varsa deşifre edilmesi adına, insanın ve insanlığın hayrına bu tür halleri taşımış heybesinde. Onunla alakalı fazla bir şey söylemek istemiyorum. Biz halleşeceğiz kardeşimle. Gönül muhabbeti edeceğiz inşallah. Şiirler okuyacağız, türküler söyleyeceğiz. Sizler iştirak edeceksiniz bizlere. Ve kendini kendisi ifadelendirsin. Alkışlar sevgili Ceyhun Emre Teoman için olsun mu efendim? Cengizciğim, seyircilerimize çok hafif ışık alabilir miyiz? Çok hafif. Geldi mi Ceyhun?
Hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz sizler de.
Ceyhun'cum,
Mütevazi ama bizce olacak, güzel olacak inşallah.
çok keyif. Evet, bizce olacak.
Eyvallah.
İster oraya otur, ister böyle oturalım, karşılıklı halleşelim. Biz muhabbet edeceğiz.
Şiir okuyacağım zaman oraya oturayım. Şimdi buraya oturayım.
O zaman tamam hadi kardeşim beraber.
Eyvallah.
Açık mıdır bunlar arkadaşlar? Evet, açık. Eyvallah. Sevgili Ceyhun Emre, biz seninle değil mi? Böyle 10 yıldan daha fazla bir abi kardeşliğimiz var.
Evet.
Bir 13-14 yıl var. 2000'li yılların başlarıydı. Sen Dünya Radyo'da program yapıyordun. Zaman zaman bir araya gelirdik dostlarla. O güzel tınılı, o hoş renkli sesiyle çok özel şiirler okurdun. Biz şiire tutunan insanlarız. Tabii şiire bu kadar yakın olan, sesini gönlünü şiire bu kadar yaslayan ve bu anlamda o genç yaşında kendini Türkçenin çok bıçkın bir süvarisi gibi gören bir gönüldü. Bizim de gönlümüzde yer buldu. Zaman zaman koptuk birbirimizden ama ekranlardan, projeli işlerin merkezinde sevgili Ceyhun Emre'yi görünce ben çok onur duyardım. İnşallah Rabbim sayılanı çoğaltsın. Bir noktada da Afrika'da gördüm, programdan haberdar değildim. Yani çok vakar bir duruş, başını geriye atarak konuşur benim kardeşim. Türkiye'den doktor geldi deyip